O gecenin sembol isimlerinden bir tanesi de e, Niğdeli e, Şehit Ömer Halisdemir. E, yaptığı kahramanlığı unutmayacağız. O gün onun, e, tekrar ediyorum, ülkesine olan e, hesapsız sevgisi, hesaplı iş yapanların hesabını bozdu. E, tabii bu kahramanlığı Türk halkı da hiçbir zaman kahramanlarına olan e, e, saygısını ve onların hatıratını yaşatmaya yönelik çabasını, e, Türk halkında böyle bir e, özelliği var. Bu çabasını sürdürdü. E, ve bunun neticesi de e, Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Ömer Halisdemir ismini üniversitemize verdi.
Şehit Demir için gurur duyuyorum. Öyle evlat Allah cümle aleme nasip eylesin. Tekrar şehit olmayı o gururla nasip eylesin hepimize. Ona çok duacıyım. Anne babasının yeri mekanı cennet olsun elə evlat yetiştirdiği için.
Rabbime hamdolsun. Vatanın her kritik döneminde böyle Ömer Halisdemir gibi kahramanlar çıkmıştır hamdolsun. Rabbim bizlere de gerektiğinde gerektiği gibi davranmayı nasip etsin.